Oyuncu Ozan Güven'in eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'a şiddet iddiasıyla aldığı 2 yıl 3 ay hapis cezası İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi tarafından onandı. Güven, kasten yaralama suçundan 1 yıl 15 ay hapis cezasına çarptırıldı. Diğer suçlardan beraat etti.
Deniz Hanım, neler söyleyeceksiniz?
Deniz Bulutsuz ise beraat etti. Karar kesinleşti ve Güven, denetimli serbestlik süresi dışında kalan 45 günü açık cezaevinde çekecek.
Yeni bir rapor istemişsiniz sanırım Deniz Hanım. Alacağız. Arkadaşlar, yargılama devam ediyor. Adli Tıp Kurumu'ndan rapor bekleniyor şu an.
Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Şu aşamada bir açıklama yapılması doğru olmaz. Kimyacıoğlu. Zeynep Bozkurt. Olsun. Zeynep Hanım. İyi günler diliyorum. Rica ederim. Görüşürüz.